Evet arkadaşlar, eğlence parkını indirdi. Şimdi girelim. Anlatmak istediğimi göstereceğim. Ne demek istediğimi. Birçoğunuz belki aynı sorunu yaşıyor eminim. Buna benzer farklı farklı videolar anlatılmış ama benim yapacağım şekilde bir video yok. Şu an görmedim öyle bir video. Ben farklı şekilde yapacağım. Kimi ayarlardan, kontrol ayarlarından yapıyor. Öyle bir şey yok. Yani nasıl? Siz bu güncellemeyi indirdikten sonra öyle bir tekrar sıkıntı devam ederse o zaman kontrol ayarlarından yapacaksınız. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bir silah alalım. Alamıyorum. F tuşuna basıyorum şu an. Almıyor. Mouse'la almam lazım. Şimdi şuradan OBZ'yi alalım. Bir tane daha ok alalım. Arabayı mouse'la sürüyorum. Şunun bir sesini kısmam lazım. Arabayı mouse'la sürüyorum. Şimdi anlatmak istediğim şu. Bindim. Tamam, F tuşu geldi. Mouse tuşuna tıklıyorum. Araba gidiyor. Bir şey yapmıyorum bak mouse tuşuna. Sağ sol yapamıyorum. Sadece dümdüz gidiyor. Ayarlarım bozuldu. Şimdi ben o güncellemeden sonra ayarlarım düzeleceğine inanıyorum. Arkadaşlar indireceğimiz paket sol tarafta, sadece Lobby HD paketi kaynağını indirirseniz bu sorunların kalkacağını ve düzeleceğini göreceksiniz. Şu an ben indiriyorum sadece Lobby HD paketini. Diğerleri için belki internetiniz yavaş olabilir ya da gerek duymayabilirsiniz. Ama Lobby HD paket kaynak paketini mecbur indirmeniz lazım. Çünkü ayarlar bu paket sayesinde geri geliyor. Arkadaşlar Lobby HD kaynak paketimizi indirdik. Şimdi eğlence parkına giriyoruz tekrar.
Evet arkadaşlar, girdik Eğlence Parkı'na. Şimdi bakalım sorunlarımız kalktı mı? Gördüğünüz gibi sorunlarımız düzeldi arkadaşlar. Şimdi silahları mouse'la almıyorum. Fark ediyorsanız F tuşu, G tuşu, E tuşu çıkıyor. Direkt klavyeden F tuşuna basarak alıyorum. Bir arabaya binelim. Araba düzeldi mi diye bir bakalım. Evet arkadaşlar, sonunda bir tane araba bulabildik. Şimdi deneyelim. F tuşuna bastım. Evet, klavyemden W tuşuna bastığım zaman sürebiliyorum. Mouse ellemiyorum gördüğünüz gibi. Ayarlarım düzeldi. Arkadaş patlatmasaydı iyiydi de. Neyse. Bizi havaya uçurmaya çalışıyor arkadaş. Araba düşmanı herhalde. Bir de arkadaşlar diğer yöntemi göstereyim. Siz bu kaynak paketini indirdiniz mesela. Örnek vereyim. Nasıl diyeyim ben, haritaya tıkladığınız zaman şöyle açıp kapattığınız zaman otomatik ateş etme vardı. Mesela şöyle elimde silah. Mesela açtığım zaman kapattım, otomatik ateş ediyordu. Şu an bende etmiyor, onu düzelttim. Ayarlar kısmından gelip şuradan kontroller. Mesela bu bendeydi. Ben özelleştir dedikten sonra şuradan plan 1'i seçtim. Mesela bende büyük simgelerdeydi ama ben plan 1 diye yaptım. Sonra sıfırladım, kaydettim, çıktım. Bunu yaptıktan sonra kiminde düzeldi, kiminde düzelmeyebilir. Artı bir de şöyle bir şey yaptım. Bende düzelmedi yine, öyle yaptım ama düzelmedi. İkinci bir yönteme geçtim. İkinci bir yöntemde de şöyle küçülteyim ekranı. Şurada neredeydi? Klavye. Klavyeye tıklıyoruz buradan. Sıfırla kaydedi yapın isterseniz ilk önce. Kontrolcü ayarları var mesela şurada. Ben bunları tekrar işaretlemeden çıkardım. Sonra kaydettim, sıfırladım. Sonra tekrar geldim kontrolcü ayarlarına. Tekrar bunları işaretledim, kaydettim ve çıktım. Ondan sonra otomatik ateş etmem kesildi. Yani birinci çözümü yaptınız olmadı. İkinci çözüme geçebilirsiniz. Bunun mesela 2 aydır bu sorunu yaşadım. Kendim çözdüğüm için size de göstereyim dedim. Sizin için faydalı olur. Videom buraya kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.